Covid on dokuz aşıları etkili ve güvenlidir. Kendimizi, sevdiklerimizi ve toplumu korumak için aşı olalım. Aşılar günümüzde tıp alanında kullanılan en güvenli, en etkili tıbbi uygulamalardır. Aşı uygulamasında bireyin hak ve özgürlükleri ile kamu sağlığının gerekleri çelişmez, aynı yöndedir. Yok ya. Salgınla mücadelede aşılama tekniğinin karantina ve izolasyon ile birlikte kullanılan en temel yöntemlerden biri olduğu bilinmektedir. Ülkemizde de salgının bulaşıcılığının düşürülmesi sağlanarak vaka sayısının öncelikle öngörülebilir bir seviyede tutulması amaçlandı. Ancak söz konusu olan bu teknikler vaka sayılarının düşürülmesinde kısmen etkili olsa da kesin çözüm olarak görülmemektedir. Daha önce çocukluk çağı aşılarında olduğu gibi Covid on dokuz içinde yüksek aşılama oranlarına ulaşmak, kitlesel korunma ve bağışıklık kazanımı hedefi için büyük önem arz etmektedir. Diyarbakır ili ve çevre illerinde Covid on dokuz aşılama oranları ülkenin geri kalanına göre önemli ölçüde düşüktür. Bölge illeri birçok parametrede olduğu gibi aşılamada da son onu oluşturmaktadır. Bölgemizdeki aşı tereddüdünün yüksekliği yadsınmamalı. Bu tereddütü yıkmaya yönelik çalışmalara hız verilmelidir. Sürecin şeffaf bir şekilde yürütülmesi ve emek meslek örgütlerinin de kararlara dahil edilmesi toplumda aşıya karşı güvensizliği gidermek için hayati olacaktır. Hali hazırda yapılan aşılamalar bilimsel süreçlerden geçmiş ve öncelikle güvenilirliğinden emin olunarak piyasaya sürülmüştür. Son derece yaygın bir şekilde anlatılan hurafeler tamamıyla dezenformasyondur. Hiçbir bilimsel çalışmaya dayanmamaktadır. Covid on dokuzun tehlikeli bir hastalık olmadığını, aşılanma olmasa dahi rahat geçirilebileceğini, herhangi bir kimyasalı kullanmak istemediğini belirtenler de büyük yanılgı içerisindedir. Bugün koronavirüs yoğun bakımlarında yatanların büyük kısmı aşılanmamış olanlardan oluşmaktadır. Aşılananlarda hastalık çok daha hafif geçmektedir. Bilimsel çalışmalar aşının hastalığı kötü geçirme ihtimalini büyük oranda ortadan kaldırdığını göstermiştir.
Buna bir örnek de ülkemizdeki sağlık çalışanlarının pandemide yaşadıkları ile gösterilebilir. Aşılama öncesi bir yılda dört yüze yakın sağlık çalışanı hayatını kaybetmiştir. Toplumda hastalığın azaldığının düşünüldüğü zamanlarda dahi sağlık çalışanları Covid ile karşılamaya, karşılaşmaya devam etmektedir. Aşılama sonrasında bu dramatik süreç kırılmıştır. Bu ölümlerin büyük çoğunluğunun aşılama ile durdurulabilir olduğu görülmektedir. Toplumsal bağışıklık için en az yüzde seksen doksan gibi bir aşılama oranına ulaşılması gerektiği uzmanlar tarafından dile getirilmektedir. Hastalığın yayılması yavaşlatılmadıkça yeni varyantlar ortaya çıkmaktadır. Çeşitli ülkelerde çıkan yeni varyantlar ancak ve ancak etkili bir aşılama ile engellenebilir. Aşı oranlarını artırarak sevdiklerimizi ve toplumumuzu koruyabiliriz. Aşıya getirilen eleştirilerin hiçbir bilimsel temelinin olmadığını, tamamıyla söylencelerden ibaret olduğunu her yerde anlatarak aşı yaptırmayan tüm tanıdıklarımızı aşının etkileri ve güvenilirliği konusunda ikna ederek bu hastalığı azaltabiliriz. Covid on dokuz pandemisinden kurtulabiliriz. Herkesi aşılanmaya ve aşının önemini anlatmaya çağırıyoruz. Bir kez daha yeniliyoruz. Aşı candır, hayat kurtarır. Tedirgin olma, aşı ol. Sivil Toplum Pandemi Koordinasyonu.
Xêr hatin. Îro ji bo vê daxuyaniyê hemû sazî û siyasetê partiyê siyasî li vir in. Em ji bo hatina wan dîsa spasiya xwe dikin. Aşiya Covid nozdeh bi bandor û ewle ye. Ji bo ku em xwe, hêzkiriyên xwe û civakê biparêzin, werin em aşî bibin. Aşî di warê tiba îroyîn de pratîkên herî ewle, herî bi bandor in. Di pratîka aşiyê de di navbera heq û azadiya kesan û tenduristiya gelemperî de nakokî tune ye, ev her du li hev dikin. Tê zanîn ku di têkoşîna li dijî şewbê de teknîka aşîkirinê li gel karantîna û îzolasyonê yek ji rêbazên bingehîn in. Li welatê me jî armanc ew e ku têgerîna şewbê bi kêmkirin û hejmara nexweşan dakeve asteke ku bê zanîn. Lê ev teknîkên navborî di warê kêmkirina hejmara nexweşan de qismen xwedî tesîrê tesîrê be jî weke çareseriyek misoger nayê dîtin. Weke aşîkirinên serdema zarokatiyê ji bo Covid nozdeh jî bilindkirina rêjeya aşîkirinê, parastina girseyî, pêkanîna lêrehetina xwedî derketineke mezin e. Li Diyarbakirê û bajarên derdora wê rêjeyek aşîkirinê Covid nozdeh li gorî deverên din ên welate, welatê me gelek kêm in. Bajarên herêmê wekî gelek parametreyan di warê aşîkirinê de jî ji deh rêzên herî dawîn in. Li herêma me li hemberî aşiyê dudiliyek heye. Divê ev neyê înkarkirin. Ji bo ku ev dudilî ji holê rabe, divê xebat bêne zêdekirin, heke proses bi awayekî şefaf were birêvebirin û rêxistinên ked û meslekî jî tevlî van biryara bêne kirin, dê pêne ewlehiya civakê li hemberî aşiyê ji holê rake.
Aşiyê ku niha têne kirin ji prosesên zanistî derbas bûne û piştî ku zanyar pê ewle bûne xistine piyaseyê. Xurafeyên ku bi awayekî berbelav têne qalkirin bi temamî dezenformasyon in, xwe nespêrin tu xebatên zanistî. Yên ku dibêjin Covid nozdeh nexweşiya xeter nîne, bêyî aşîkirinê jî bi rehetî derbas dibe û naxwazin tu dermanekî kîmyewî bikar bînin, şaşitiyê dikin. Îro piraniya kesên ku li nexweşxaneya di beşa nexweşên giran a koronavirüsê tê radizandin, kesên ne aşîkirine. Yên aşîbûyî nexweşiyê gelek siviktir derbas dikin. Xebatên zanistî nîşan dane ku aşî îhtimala giranbûna nexweşiyê bi rêjeyeke bilind ji holê radike. Serboriyên xebatkarên tenduristiyê yên di dema pandemiyê de mînakek ji van in. Berî aşîkirinê di nava salekî de nêzîkî çar sed xebatkarê tenduristiyê vefat kirine. Di demên ku nexweşî li nav civakê dibe jî xebatkarên tenduristiyê bi Covidê dikevin. Piştî aşîkirinê ev prosesa dramatîk şikestiye. Hatiye dîtin ku piraniya van mirinan bi aşîkirinê têne sekinandin. Pispor radigihînin ku ji bo lêrehetina civakê divê herî kêm bi rêjeya sedî heştê not aşîkirin pêk were. Her ku belavbûna nexweşiyê nayê kêmkirin, varyantên nû derdikevin. Mutasyonên ku li hin welatan derdikevin têne bi aşîkirineke xurt tê ancak were astengkirin. Bi zêdekirina rêjeya aşiyê em karin hezkiriyên xwe û civaka xwe biparêzin. Em karin li her deverê vebêjin ku rexneyên li dijî aşiyê jî ji esasên zanistî dûr in. Bi temamî gotegotin em karin hemû nasên xwe yên ku aşî nebûne di warê tesîr û ewlehiya aşiyê de qaneh bikin û pandemiya Covid nozdehê xilas bikin. Em bang li her kesî dikin ku aşî bibin û giringiya aşiyê vebêjin. Em cardin dubare dikin. Aşî mîna can e, me rizgar dike. Dûdil nebe, aşî bibe. Koordinasyona Pandemiya ya Civaka Sivîl.